Paranda atıyorum. Şimdi de tek el çember. Şimdi de kartvil, kartvil atıyorum ama bunu çok iyi yaptığım söylenemez. Yani çok güzel yapamıyorum. Şimdi de havadan köprüye inme. Önce bir minder koyup yapıyorum. Siz de öyle yapın, yoksa kafanızı birden vurursanız yere çok acır. Bu hareketleri esnemeden yapmayın. Önce mindere, sonra da yere yapıyorum. Şimdi de bacak aç.